Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir GTA bölüm 8'e hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün de GTA'da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama GTA'yı bayağıdır çekmiyorum. Full ark çekince bildiğiniz gibi. Biraz unuttum nerede kaldık tam. Neyse o zaman buradan bakalım haritamıza. Rastgele bir görevimize gidelim. Görev yok. Bunda varmış iki tane. Ben buna gidelim. Michael'da varmış. Michael'dan yapalım. Evet Mike. Devam ediyoruz bakalım. Soru işareti var tek. Sanki daha çok görev vardı en son kaldığımız yerde. Arkadaşlar videoyu kısacık bölüyorum. Salı günü GTA'nın bölüm 9'u yayınlanacaktı da. Ben de bir düşündüm böyle bazı oyunların arada bir yayınını yapalım dedim YouTube'dan, Twitch'ten değil. Yani salı günü 12'de büyük ihtimalle 12'de yayına girip veya 11'de bir 3-4 saat sürecek işte. Kaça kadar bilmiyorum. 2 belki 3 gibi bitebilir, belki de 2 gibi bilmiyorum. Neyse hadi kendinize iyi bakın, siz videoyu izlemeye devam edin. HS'ye gel, HS'ye geç. HS'ye gidiverelim mi? Hadi bakalım. Ya buraları ya keserim ya hızlandırırım, yoksa GTA 40-50 dakika çünkü iki görev anca yapıyoruz bildiğiniz gibi. Yan görev. GTA'da bilmem kaç görev var, 100, 150, 200 belki var. Yani yapamayız o kadar. 200 falan fazla yapılmaz. Tek görev çok bölüm sürer ki. 2 2 gitse abo. Yani arkadaşlar buralarda kesersek olmuyor. Hızlandırsak da yine bayağı vakit harcıyor. Ne yapsak diye düşünüyorum. Birazcık uzun tutacağız arkadaşlar. 30-40 dakikaya çıkabilir GTA.
Ya ben gereken yerleri keserim. Yani sıkıntı. Ben bu yolu kesmeyeceğim bir sefer.
You fucking dick.
Belki hızlandırırız. Kamyon önümüzden çık. Güneş de tam çarpacak yeri oldu. Güneş batıyor mu açıyor mu? Soru işareti daha gelmiş. Yok görev mi? PS var, başka ne var? Bir soru işareti. Ha işte beyaz noktada görev galiba. Arabayı da çizdik. Bugün Stars One. Böyle gitsek ne olur?
So, tell me again. You want to catch a long...
We got hazardous materials in here. Step outside.
Dial 911! This guy's getting in a van!
Hey, call the cops. He's taking a van.
Ha, çaldık arabayı.
Sir.
Ha, herhangi bir arabayı çalacakmış. Çaldık.
He ain't Bugstar.
Polisler geliyor. Al işte. Yukarıdan gitsek. Aynen aşağıda onlar. Hadi polisler görüşürüz. Solumuza biri yok. Sağdan gelen var mı? Galiba sağa gidecek. Polislerin bir kurtulalım. Oo, tam dönecektim, arabayı çarptık. <laughs> Şanslı araba döndü.
What the fuck out?
Hadi görüşürüz polis. Kaçamayacağız bu polislerden ya. Çok geliyorlar.
You're out of the way! Police!
Bu adam ne yapıyor burada? Kırmızı nokta ne bu? Vur vur polis. Beni busla arkadan. <laughs> Vuruyor ya. Hadi busla busla.
Get out of the way! Don't make me
Hadi sene buslasana. Basmıyor ki araba. Nerede saklanacağız? İki polis var. Abo.
Everyone with me? Let's go!
Gidin gelmeyin. Oradan uçsam mı dedim de su var. <laughs> Uçarız bir de görev. Nereye kaçabiliriz? Buraya girelim. Şuraya, şu araba çıkmış. Hoppa. Tamam, burada bulamazlar. Tamam.
Got a pest control van.
Good. I've got a line on the knockout gas. It's made in some lab on the coast, but 2 shipments a day come through the city from the northeast, taking it to the airport.
Bu şu araba iyiymiş.
All right, I'll see if I can jump one.
Görev gelse arkadaşlar soru işaretini vazgeçebiliriz. Gel. Araba mı? HS'leri yapalım o zaman yapmışken. Arabamız da iyi zaten. Kovalıyoruz galiba, o kıpırdayan bir şeye benziyor. Kıpırdamıyoruz işte, böyle araçla kıpırdıyorlar. Bas bas. Ha, yakaladık. Hemen işareti kaldır. Önümüze gel, harbiden kıpırd. Ha şu araba, şu siyah humane yaz. Önden dönüp mü geleceğiz? Ah be, sıkıntı, ters yolda kaldık. Ah be, araba ne yaptın, niye çarp? Bizden şoför moför oldum.
Hey, you hit me!
Abi araba çok yavaş kalkıyor. Bu ne ya? Yarım saatte kalk. Dur, çıkın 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 önden.
Bu arabanın şoförünü mü alacağız? Tamam. Pistolumuzu alalım. Şoför çık buraya önümüze.
Pull over right now.
Of, eziliyorduk sonra. İn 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 in, arabadan bunu da kaçırıyoruz. Hadi çıkın çıkın, ne yapıyor bu beyaz araba, kilitledi yolu full. Kardeş bir çıkın be, ne yapıyorsunuz? Önümüzü kilitlediler ki full. Açın şu arayı, aç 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 aç. Bu arabayı biz nasıl kaçıracağız ki? İmkansız ki bu arabayı kaçırmak. Bir yerden uçmamız lazım diyecektim. Otobüs çık otobüs. Uçacağız, yapacak hiçbir şey yok. Of. Patlama ya da ters gelince. Patlamayalım. Hemen geldiniz mi be polisler, biz daha yeni indik. Araba yamuldu, yapacak bir şey yok. Yapma be helikopter. Girecek bir yer yok mu burada öyle ki? Şuraya girebiliriz bak, şu ara gibi. Oo. Önde de çıkış var şöyle. Tamam, iyiyiz böyle.
Lester gene aradı hemen.
Hey, Lest, I got the good night gas.
That's everything we need. I'll put out word that the score's ready to go.
Parnell Bros. Bakalım neler olacak.
Now, we all know why we're here.
Oo, galiba ilk soyguna hazırlanıyoruz.
Escort. Plan is simple, elegant.
Aynen galiba öyle.
Listen to Lester.
Büyük ihtimalle 10. bölüm 8, 9 veya 10'da kesin soygun olur bu arada.
Pay attention to the information he gives you, and make a buck. Things go bad, you know the...
Geçelim buralarda fazla beklemek.
Frank, you're with me. Paige, you're in the truck with Pipes.
Bu kısıtlar daha demin çaldığımız mavi arabanın üstünde yazan.
Gus, Eddie, you're in the van, all right?
O Franklin de arkamızda.
See you on Little Portola, people. Initials only from here on out.
Harbiden gidiyoruz galiba.
F, come on, get in.
Öndeki arabalar.
All right.
Tavuk.
You got it down?
Hadi beyler gelin gelin gelin.
Because you use too much gas on these guys, you'll kill them.
Well, shit, don't blame me the way these canisters is mixed.
Just be careful.
Yeah, okay.
Listen, I stuck my neck out for you here.
Man, you don't need to tell me that shit again.
I got faith in you, F, but you're unproven.
Unproven? For real. So I didn't prove myself when I jumped off the back of that yacht on the highway, huh?
Herkes farklı yere gidiyor galiba. Yo, aynı yere gidiyor.
Yeah, but these guys don't know you.
Tamam.
They see some gangbanger with a happy trigger finger. They got money and their freedom on the line.
I ain't gonna fuck this up, man.
Ya bu soygunsa bu bölümü rahat bir yarım saate çıkar soygunsa.
Good. I got enough shit to worry about.
What you got to worry about?
I don't know.
Bunlar gelmiyor. Neyse biz gidelim ya, hızlıca onlar gelir.
I ain't done any real work in years, you know, so I'm giving half the take to guys who are supposed to be the best in the business.
All right, then it's all taken care of. You on top of shit.
Yeah, do I need to give 12% to a gunman?
Polise bak, polisler de arttırmış güvenliği.
14% to a driver? 15 to a hacker?
Polis çık.
And that's on top of all the other outfits.
Aa, polisler çok arttırmış güvenliği.
I feel like a chump buying myself a score.
Galiba soyulabilir diye bugün güvenlik mi arttı anlamadım.
Shit, I guess we'll find out if they worth it, right?
Polisler yolda hiç gözükmezdi de bir garibime gitti. Neyse biz soygunu bir halledelim de. Motorcu dur.
Yeah, what's crack? All right, this is it up there. There's a way through the site up to the roof.
Man, we went over this. I'm cool.
All right, when the gas is in the ventilation system, give us the word.
Ne oluyor?
For sure, man.
Franklin'e geçtik. Galiba yukarı çıkacağız.
Got it. Excuse me!
Bakalım.
Exterminator!
Yukarı çıkacağız bura park ettiğine göre.
Hey, there ain't no one around.
That suits us. Come on, get up to the roof.
Aha merdiven var.
Hey, shoot!
Ne oldu? Korktum bir anda, o ses neydi? Sarı yerlerde gösteriyor. Olmazsa da alta ineriz zaten. Yanlış bir şey yapıyoruz.
Almost there.
We're in position, waiting on your signal.
Just gotta get where I can throw this.
Nerede bu sarı? Çatıda gösteriyor. Nerede? Aynen.
I got an angle.
Aşağı düş. Tamam. Yeşil yere gideceğiz galiba şimdi. Yo, yeşil yere gitmeyeceğiz galiba. Nasıl çıkalım ki oraya?
Man, just give me a minute.
Tel var. Ben bir bakalım. Tel var şunu. Buradan gaz maz mı vereceğiz yoksa adamlara? Galiba bura üstü galiba soyacağımız yer, anlamadım da. Gaz vereceğiz galiba, bak sis vermiş. Bizde yok kurs.
Get in there.
Bak. Evet.
That was it. They going out.
Çığlık geliyor.
You love her.
Well, come on.
Al işte kuyumcuymuş bura.
I just thinking it was.
Think about it, Marcos.
Bak bak gaz geliyor.
I mean, I always say,
Efsane bir soygun olacak.
told him to fix that goddamn AC.
Al.
What's going on?
O da bayıldı. Aha bir soyuyoruz.
Go, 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 go!
Öbür geçen bölümlerde sanki biz bir yerde fotoğraf çektiydik burayı uzaktan. Aynı öyle bir şey hatırlıyorum ben.
90 seconds? All right.
Hızlı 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 hadi hadi kırın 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 al, al, al.
Hey, we got more than enough time to clean these people out.
1 milyon. Oğuz, 1 milyonumuz var. 1 milyon 200 bin.
This better not be paste.
Oo, 1 milyon 200 300 bin 500 bin 600 700.
How we doing? How we doing?
Oo.
Nice work, man. There's a reason you're paid what you're paid.
Yeşil kır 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 kır.
I'm on it, Holmes.
2 milyon 200 bin.
Grab 'em where you can, Holmes.
Çok para, çok para bunlar. Sayamayacağımız kadar çok para. Kır kır kır. Wow. Yarısını bize verin ya bunu.
Joint.
Ya bölüşürüz.
All right, that's our target. Keep it up. See how much we can get.
Bu da sonuncuydu. 4 milyon 4 5 milyon diyelim düz hesap.
Nothing left here for us. Let's
Quiet out here, man. We go now, we get away clean.
Kaç kaç kaç, beni bekliyorlar galiba, beni unuttunuz.
For the last time.
Aha.
Move it.
Man, get the fuck out my face.
Ha.
You forget 1,000 things every day, pal.
Abo polisler basacak burayı, ne olacak?
I'll see you at the river.
Go. Go, go, go!
Ne oluyor? Bizim arkadaş kaldı orada. O galiba bir yere kaç. Ne, bizimkileri takip edeyim.
We got a sharp
Abo, motorsuz. Motor süremem ben.
Let's move!
İnşallah düşmeyiz bir yere çarpıp. Bir çarparsak var ya öldük kesin. Oy.
Ooh!
Motor bas motor, canım gidiyor.
Ah! Oh!
Ön dikiyoruz.
Taking a right here and dropping off the bridge onto the freeway.
Yavaşlayalım. Çarpmayalım burada.
Put your headlights on, it's dark in here.
We should be able to get into a tunnel just here.
Oo, çok iyi sürdük.
But it'll converge in a second. It gets muddy. Just keep going.
Kafam çarptı, düştüm zannettim.
We need them on this ground.
Lağımdan lağım mı buraya? Ey.
Bikes you choose.
İnşaat yapıyor, ne alaka? Nere bura bilmiyorum. Abo bekleyin beni.
This should take us into the sewer system.
Abo yanlışlıkla ön diktik var ya, düşürdük.
There's a gate on the left. Take a left once you're through it.
Ay pis su bunlar.
We're gonna start ascending. This means we're nearly out of here.
Hadi bakalım, hadi hadi, kaç kaç kaç. Ne uzun yolmuş. Oha, 4 yıldız.
If the truck's in the Ellis River, then we're okay.
Çıkıyoruz galiba. Çıkışı aynen bak, haritada ucu gözüküyor buranın. Çıktık galiba.
Bike team, the plan hasn't worked.
Çıkıyoruz. Kesin efsane helikopter falan geldi. FBI'lar.
Ready.
Bak kesin diyeyim size bak.
Hey, they own us! Fuck!
Ne oluyor?
Fuck!
Kontrolden çık. Oy! Aa, bizim kamyon.
Don't worry, I got you.
Aa, bizim kamyonu buraya getirmişler. Dur.
They all over us.
Yapmayın yapmayın. Dur dur dur. Bizimkiler gidiyor, bizimkiler.
I'll make short work of these cops.
Bas kamyon, bas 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 bas. Gidin lan. Abi siz kime bulaşıyorsunuz ya? Git git git, bas yerine.
There's some serious heat out here. Here, man, what the fuck? We need you, man. Get over here.
Öbür kamyon nerede? Sen de çık şöyle.
I should charge more for getting involved in police chases.
I'm just gonna keep driving.
Back up's here! Watch your ass!
Polisler kaldı diyor.
This is it. This bike gon' give out. Back across the other side, right. There ain't much river left, man. We need to get rid of these cops.
<sighs> It looks clear to me. Fine work, boss.
Ha, polislerden kurtulduk.
All right, we're clear of the cops for right now. Let's stop at the end of the river and we'll get the bikes into the truck.
Bizim kamyon oradaymış.
Ne olacak?
F, let's do this.
Aa, içine biniyorlar. Aha, içine biniyorlar. Of, çok iyi. Ama bu arabanın bu arabayı polisler başka bir araba zannet.
Lester's around the corner at the lockup.
Şimdi sakladık, kimse bilmiyor. Zaten 42 mi? Yanımızdaymış. Galiba parayı bölüşme yeri bura. Kaç paramız var bizim? 1000 dolarımız var.
We might have to just boogie in zero gravity. Unless there's old people around.
1 milyon falan gelmesi lazım yani, bir rahat. 4 milyon ama yok.
Man, I thought I was gonna be stuck here life.
Kaç kişi?
Yeah, I thought you were gonna be stuck under a cop car.
5-6 kişiyiz galiba. 6 işsek kaça bölünür?
They gotta be more dudes waiting around that way. We did not just get away with that shit, did we?
Bilmiyorum.
You know what?
600-700 bin galiba herkes. Öyle bir şey verilecek.
We did.
Ah, man.
Aha, getirdik. Görev tamam.
We did it! You know what I'm saying?
Kadar.
All right, people.
Konuşuyor onlar galiba, parayı ne yapacağız falan. Bizim bütün karakterlere bölüştürmüşler. Franklin, Michael, Trevor da gel. Trevor'a daha var. Bizim bütün adamlara Michael'a, Franklin'e o zaman. Para geldi mi ama Franklin'in size? Hani gelmemiş para falan. Galiba sonradan bölüştük galiba, bilmiyorum. O zaman bir şey yapak. Şimdi hiçbir şeye gitmeyelim. Öbür bölüm M'den başlar, sonra ara görevlerden devam ederiz. Ana görevden sonra. Zaten yani. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun burada sonuna gelelim. Çok uzun tutmadım yine de, ne olur ne olmaz. Neyse arkadaşlar. Hadi kendinize iyi bakın o zaman. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Kanalımıza abone olup bildirimleri tüm yaparsanız çok sevinirim. Videoyu da beğenirseniz bir beğeni atmayı unutmayın. Hadi o zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz.